En temel öneri şu, bir durup kendine o kilit soruyu dürüstçe sormak. Ben şu an gerçekten iyi miyim?
Hı hı.
Yoksa yaşadığım şeylere, hissettiğim duygulara, içinde bulunduğum koşullara sadece alıştım mı? Cevap belki de duymak istemediğim bir şey olabilir ama kaynakların vurguladığı gibi bu soruyu kendine sormak bile farkındalık yolunda atılmış kocaman bir adım. Çünkü ancak neye alıştığını fark edersen neyi değiştirmen gerektiğini görebilirsin.
Yani ilk adım bu potansiyel alışmışlık halini fark etmek, onun adını koymak. Özetle şunu anlıyoruz o zaman, alışmak bazen zor durumlarla başa çıkmak için farkında olmadan geliştirdiğimiz bir kalkan olabiliyor. Ama her kalkan korumuyor bizi. Bazıları bizi kendi içimize hapsediyor.
Aynen öyle. Tam da bu noktada incelediğimiz materyaller seni son bir düşünceyle baş başa bırakıyor aslında. Ben hayatımda tam olarak neye alıştım ve artık neyi değiştirmeyi seçiyorum?